Aferin, aferin, daha bak.
Ne oldu Kemal abim?
Sen hep sen.
Geçmiş olsun, kolay gelsin.
Aferin ha.
Kemal abim.
Öyle onun parası kesecek.
Kırılan bizden, şeytan dışarı
Kemal abim onun da kırılmasında bir hayır vardır.
Keseceksin bu para.
Yani.
Ha, gelen mala gelsin.
Kim kesmişse
Şeytan dışarı çıktı.
<laughs> Şeytan dışarı çıktı bak. Bak ne diyor? Aşçımız ne diyor? Bak Şeytan
Çok iyi olur Hacı abi.
Efendim?
He, ayağını kaldırsa bir daha.
He. Ha. Kapıdan al.
Hep acı yaptı ya. De gel, ben yapamıyorum ha.
Ne yapamıyorsun?
Oh.
Sen bırak, ben temizlerim Kemal abim, bırak.
Temizle.
Ben temizlerim abicim. Sen şey bırakma. Bırak.
Ya bırak olur mu? Temizlemesi lazım.
Ben temizlerim Kemal abim, sen bırak abim, şey yapma. Kemal abim.
Olmuyor, olacak iş değil.
Bana ha bu tuzdan ha bu lazım bana.
Ne lazım abi?
Başka bir şey değil.
Tamam abi. Tamam.
Dışarı.
Evet, bugün köfte günümüz. Çok güzel köfteler. Evet.
Kör Yusuf'un köfteleri gelmiş.
Köfteler pişmeye gidiyor. <laughs> Yusuf Usta'nın köfteleri.